Yeni bir videomda yeni bir modelle tekrar beraberiz. Bugün sizlere bayan yeleğin etek ucunu kesme işlemini göstereceğim. Güzel bir bayan yeleği. Şöyle örneğini göstereyim. İnşallah farklı bir videomda bu modeli yapacağız. Şimdi ben sadece ördüğüm farklı bir yeleğimin etek ucunu kesme kısmını şöyle göstereyim. Etek ucunu keseceğiz arkadaşlar hep beraber. Bu bildiğiniz gibi boyundan başlayan bir yelek modeli. Şöyle yapayım. Bebek yelekleri gibi boyundan başladım. Şöyle. Bunun tabii yakası olacak. Bu modelimdeki gibi haroşa bir yaka yapacağım. Onu dikeceğiz. Diğer videomda İnşallah yakasını bitirdiğim zaman. Şimdilik etek ucunu keseceğiz hep beraber. Evet, yeleğimizi aldık. Şöyle göstereyim. İlk iki ilmeği boş olan şişimizi geçir, tak, geçirdik ve üstten ipimizi atıyoruz ve dışa doğru çıkarıyoruz. Bakın. Şimdi tekrar aldığım ilmeği tekrar diğer şişe takarak tekrar çift alıyorum. İpi şişimin üstüne alıyor, tekrar dışa doğru çıkarıyorum. Bu işlemi ta ki şişimin diğer ucuna gelene kadar tek tek yapacağız. Tüm ilmekleri önce çift çıkaralım. Elimizi biraz gevşek tutuyoruz çünkü etek ucumuzun sıkmasını istemeyiz tabii ki. Bunu arada kontrol edeceğiz.
Çift alıyorum. Çıkarıyorum. Tekrar aldığım ilmeği tekrar şişime takarak bakın. İlmeklerim biraz fazla arkadaşlar. Çünkü eteğimin komple bir ön ve arkası birlikte yaptığım için tüm bir etek ucu burası. Diğer videomda da bunun yakasını ördüğüm zaman inşallah onu beraber dikeceğiz. Evet. Aldığım ilmeği şişime takıyorum. Çift çıkarıyorum. Bu şekilde ilmeklerim tek tek şöyle bir zincir haline geliyor. Etek ucum güzel bir şekilde zincir çekiyormuşum gibi, bakın tığla zincir çekilmiş gibi duruyor. Güzel bir kesme modeli bu arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Etek uçlarında güzel duracaktır. Evet arkadaşlar, bugünkü videomun da bugünkü videomu burada sonlandıralım. Evet, etek ucumun sonuna geldim. Artık yeleğimin kesme işlemi bitmek üzere arkadaşlar. Baştan da dediğim gibi şişimi te, çift çift ilmeğe takarak dışa doğru çıkarıyorum. Evet, bakın.
Her çıkarttığımda bir ilmek eksildi ve şöyle etek ucumda bir zincir oluşturdum ve etek ucumu kestim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, farklı bir videomda, farklı bir modelde tekrar karşınızda olmak dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın, örgüyle kalın, sevgiyle kalın.